Tensel jean elbiseleri çok seviyoruz. Yine en güzelini bulduk, en güzelini getirdik size. Her yaşa uygun, herkesin giyebileceği tarzda dokusu, yumuşaklığı harika bir tensel jean elbisemiz geldi. Ve yakalı, önden 3 düğme, ahşap düğme detaylarına sahip. Dilediğiniz gibi yine emziren annelerimiz de yine rahatlıkla kullanabilir. Kol yapısı çok güzel. Belinde kendine ait bir kuşağı var. Şöyle yanlardan bağlayarak kullanıyorsunuz. Çok da güzel bir hava katmış. Boy uzunluğu en aradığımız tarzda. Dokusu, renkleri, kalıbı gerçekten muhteşem. Lütfen bu elbiseden bir tane edinin diyorum. Asla pişman olmazsınız. Yine dilediğiniz şekilde altına topuklularla, düz sandaletlerle, spor ayakkabılarla dahi kullanabileceğimiz inanılmaz güzel bir elbise. Üzerindeki S beden, SML ve XL bedenlerde herkes kendi bedenini alabilir. Lütfen kaçırmayın diyorum. Yine hızlı tükenecek elbiselerimizden bir tanesi olacak. Web sitemize tek rengiyle bu tensel jean elbisemizi ekleyelim.